Sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arsa kredisi nasıl alınır, yatırım kredileri nasıl alınır bunlara bakacağız birlikte. Özellikle internet üzerinde işte Ziraat Bankası'nda, T E B Bankası'nda ve Türkiye Finans'ta oldukça böyle faydalı krediler bulunmakta yatırım kredileri için. Özellikle arsa kredilerini insanlar çok fazla araştırıyor. Son dönemlerde biliyorsunuz ki yatırım bazında baktığımızda arsa ve tarla kredileri oldukça popüler. İnsanlar yatırım yapmak için, ileride değerlenmesi için bu tarz bu şekilde arkadaşlar imarlı veya imarsız arsa kredilerine başvurmakta ve bu şekilde e, nakit çıkartmadan direkt krediyle birlikte aylık belli bir e, süreçte para ödeyerek arkadaşlar tarla veya arsa sahibi olmakta. Tabii ki bunları farklı e, yatırım amacı haricinde de kullanma imkanlarınız bulunuyor. Direkt e, bu arsa içerisinde işte kendi istediğiniz biçimde farklı yatırım finansmanı da oluşturabilir ve bunları bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. E, bunun tabii ki bazı arkadaşlar yöntemleri var. Bazı tabii ki arkadaşlar belgelere ihtiyacınız var. E, hangi arsalar krediye uygun bunları bilmeniz gerekiyor. Özellikle bu video içerisinde ben bu çeşitlerden sizlere bahsedeceğim bilginiz olması için. Özellikle arsa tarla kredisi nedir arkadaşlar, ona bir bakalım. Bir gayrimenkulü satın almak amacıyla kullanılabilen bir kredidir açıkçası. Normal bir ev konut kredisi gibi düşünebilirsiniz. E, arsayı üzerine ev yapmak, iş ya da tesis kurmak gibi pek çok farklı amaç doğrultusunda almak isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bu durumda ihtiyaç konut ya da doğrudan arsa kredisi adı altında sunulan kredileri kullanarak maddi kaynak sağlayabilirsiniz. Özellikle şu an Ziraat Bankası'nı, T E B Bankası'nı görüyorsunuz. Farklı bankalardan da kredi çekebilirsiniz. Benim burada e, sizlere önerim tabii ki özellikle vade durumundan dolayı insanlar arsa kredisini seçmekte. Eğer vade ile ilgili bir sıkıntınız yoksa, ben işte yirmi dört ay ya da on iki ayda da ödeme yapabilirim diyorsanız mutlaka bireysel ihtiyaç kredisiyle hemen başvurun. Bu şekilde bireysel ihtiyaç kredisinden anlık olarak online üzerinden ön onaylı kredilerinizle birlikte e, hızlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Özellikle vade probleminiz varsa arkadaşlar o zaman arsa kredisine geçmelisiniz. E, arsa kredilerinde veya konut kredilerinde nasıl e, vadeler uzun oluyor ve tabii ki sizlerin alacağı arsanıza göre e, bazı durumlar, tabii ki ekstrem durumları bankacınızla konuştuktan sonra bunları uzatabiliyorsunuz vadeyi veya işte farklı bir yapılandırma yapabiliyorsunuz. Bireysel ihtiyaç kredisinde bunları çeşitlendiremiyorsunuz. Arsa kredisinde veya tarla kredisinde bunları çeşitlendirebiliyorsunuz. Böyle bir imkanı bulunmakta. Ama dediğim gibi arkadaşlar, eğer herhangi bir sıkıntınız yoksa direkt bireysel ihtiyaç kredisinden olayları çözebilirsiniz. Arsa kredisinde birçok şeyle uğraşabilirsiniz çünkü arkadaşlar. Bazı dediğim gibi durumlar var. Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Arsanın kullanım amacının tarım olması kredinin türünü de değiştirmekte arkadaşlar. Bankalarda genellikle tarımsal arazi kredisi altında kullandırılıyor bu ürün. Tarla kredisi olarak bilinmekte ve KOBİ bankacılığı kapsamında işte çiftçilere sunulmakta. E, çiftçiler haricinde de tabii ki bu krediyi de çekebiliyorsunuz. E, aynı zamanda yatırım kredisi olarak da geçmekte.
E, çeşitleri var. İşte imarlı arsa, imarsız arsa, bunların farklı modelleri mevcut. E, kendi adına olan bir gayrimenkulü ipotek ettirmesini istiyor banka imarsızsa eğer arkadaşlar. İmarlıda ise ev, iş yeri veya benzeri binalar inşa edebiliyorsunuz bu krediyi çektikten sonra herhangi bir sıkıntı olmuyor. Arsa tarla kredisi başvurusunda arkadaşlar her kredide olduğu gibi bu başvuruda da belirli şartlar var. Özellikle e, tarla ve arsa kredi hesaplama süreci de başvuru sonrasında başlıyor. En önemli şart elbette kredi çekmek isteyen kişinin her videoda bahsettiğim gibi kredi notu. Kredi notu burada da karşımıza çıkıyor. Kredi başvurusu yapan kişinin kredi notunun güvenli bir seviyede olması gerekiyor. Her videoda söylüyorum arkadaşlar, kredi notunuzu mutlaka her daim yüksek tutun. Ne zaman karşınıza çıkacağı belli olmaz. Bu yöntemlerde, bu yatırımlarda birçok şekilde kredi notunuzun yüksek olması sizlerin işlerini hızlandırır ve istediğiniz finansmanı çok iyi bir şekilde sağlar arkadaşlar. Kredi başvurusunda dikkat edilen diğer bir nokta ise arkadaşlar imar durumu. Bazı bankalar imarlı olmasını şart koşarken bazı bankalar imar izni olmayan arsalara da kredi veriyor aynı zamanda. Ayrıca arsanın sahiplik durumu da önemli, yani hisseli arsalar için çekilen kredilerde arsada bulunan tüm hisselerin satın alınması şartı bulunmakta. Bu şartlarda her bankada farklılık gösteriyor. O yüzden arkadaşlar yani tek özellik bir çeşit değil bu. Sizlerin e, bu krediyi çekeceği banka önemli. Dediğim gibi yani e, ihtiyaç kredisi çekerken tüm işlerinizi hızlı bir şekilde halledersiniz. Fakat arsa kredisinde vade uzun olsun ve daha böyle farklı bir finansman modeliyle bu yatırıma gireyim diyorsanız bu tarz şeyleri incelemeniz ve araştırmanız gerekmekte. E, tarla kredisini arkadaşlar aslında çiftçileri desteklemek amacıyla verilen bir çeşit girişimcilik kredisi. Pek çok bankada tarımsal arazi kredisi ve benzeri isimlerde kullandırılıyor bu. Dolayısıyla bu krediyi kullanmak için çiftçi olma şartı aranıyor. Başvuru sırasında tabii ki bunu e, yatırım kredisi olarak da sunmaktalar. Bunu dediğim gibi çalıştığınız banka üzerinden farklı bir yatırım kredisi olarak da görebilirsiniz. Tarla veya arsa kredisi olarak da görebilirsiniz arkadaşlar. E, bazı bankalar tarla almak isteyen ama çiftçi olmayan kişilere ihtiyaç kredisi adı altında tarla kredisi koşulları taşıyan bir finansman sağlıyor. Dolayısıyla çiftçi olmadan tarımsal arazi kredisi de almak da zaman zaman mümkün arkadaşlar. Bu ihtiyaç kredisine başvurduğunuzda tarla kredisi prosedürleri uygulanıyor. Vadeniz tekrar uzun olabiliyor arkadaşlar. Bu şekilde de yatırım yapabiliyorsunuz aynı zamanda. O yüzden e, bu tarzlarda eğer ihtiyaç kredisi başvurusu yapmayacaksanız direkt birebir bankayla görüşmeniz veya çalıştığınız bir bankaysa maaş bankanız olabilir, birikim yaptığınız bir banka olabilir. Yani geçmişinizin daha sağlıklı, sağlam olduğu bir bankaysa bu, mutlaka birebir görüşmelerde bu şekilde yatırım yapmak için arkadaşlar bu krediye başvurabilirsiniz. Ya tabii elbette şimdi insanlar E, tamamen tek parasını gömmek istemiyor böyle bir yatırıma. E, diyor ki işte ayda beş bin öderim, ayda dört bin öderim diyor. Böyle bir yatırımım olur diyor. on iki ayda, yirmi dört ayda öderim diyor. Bir arsa sahibi olurum diyor. Bu param zaten boşa kalıyor diyor. Bu şekilde insanlar da kredi çekerek arkadaşlar beş on bin T L, yirmi bin T L fazla e, faiz farkı olmama şartıyla bu şekilde yatırımlarını gerçekleştiriyor. Özellikle geçmişte bu çok arkadaşlar e, önemliydi. Yani şimdi tabii ki fiyatlar artık e, uçtu baktığımızda. Ee, geçmişte o kadar uygundu ki tabii ki biz de fırsatları kaçırdık. Aslında çok fazla nakit paramız olmamasına rağmen geçtiğimiz dönemlerde bu fırsatları değerlendirseydik bu krediyle birlikte aslında baktığımızda ciddi bir arsa değerine kendimize katmış olurduk arkadaşlar. Özellikle işte elli bin T L'ye çok muazzam, kırk bin T L'ye muazzam arsalar vardı. Şu an arkadaşlar trilyon oldu arsalar. E, zeytinlik ağaçları son dönemlerde zeytinlik tarlaları çok popüler oldu mesela. Hala da uyguna bazı yerlerde var. Tabii ki sizin yatırım e, stratejiniz nasıldır bilemiyorum bu noktada. Burada tabii sizin e, değerlendirmeniz gerekmekte. Herkesin farklı değerlendirecek noktası vardır çünkü. E, genel bir konuşma yapmak istemiyorum bu noktada. Buna göre arkadaşlar sizler de e, dersiniz ki şöyle bir yer değerlenebilir. İleride burası değerlenebilir. E, burası uygunmuş. Buna göre bir kredi çekebilirim. E, vesaire gibi durumlarda bu krediye başvurabilirsiniz açıkçası. Ben, ben de bu video yararlı olması adına çekiyorum. Şimdi çok fazla uzatmayalım. Hangi arsalar krediye uygun? Bir de onlara bakalım arkadaşlar. Soru işaretleri kalksın kafamızdan. Arsa kredisi başvurularında arsalarda uygunluk durumuna bakılıyor sevgili dostlarım. Bankaların belirli kriterleri var. Bu kriterleri karşılamayan arsalar krediye uygun kabul edilmiyor. Bu noktada işte tarlanın değeri önemli. Bankalar bazı üst limitler belirliyor ve arsa değerinin tamamını kredi olarak kullandırmıyor. Bu nedenle limitleri aşacak değerde bir arsa için kredi çekmek zor olabiliyor arkadaşlar. Arsaların krediye uygunluğu ile farklı bankalarda farklı özellikler taşıyabiliyor. İşte şu an görüyorsunuz mesela e, finansmanda var, T E B kredisinde var ve Ziraat Bankası'nda var. İşte otuz altı aya kadar vade imkanı bulunmaktadır diyor. Satın alacağınız arsanın ekspertiz değeri en fazla yüzde ellisi kadar kredi kullanabilirsiniz diyor. Fakat dediğim gibi bu herkes e, farklı bankalardan değişkenlik göstereceği için çalıştığı banka ile mutlaka görüşmesi lazım. Genel olarak baktığımızda ise arkadaşlar şöyle konuşalım. Kredi ile satın alacak arsa belediye sınırları içerisinde olmalı. Arsa imarlı olmalı. Fakat e, tabii ki imar şartı bankadan bankaya değişmekte, bunu kesinlikle unutmayın. İmarsız arsalar için bir gayrimenkulün ipotek ettirilebilir olması gerekiyor. Eğer arsa tapusu hisseli ise bir ya da birkaç hisse için kredi verilmiyor arkadaşlar. Hisseli tapusu bulunan arsalar ancak hisselerin tamamı alınacaksa krediye uygun olarak değerlendirilebiliyor sevgili dostlar.
Arsa kredisi için online kanallardan başvuru yaptıysanız bu ön başvuru olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Bu aşamada herhangi bir evrak kabul edilmiyor. Fakat ön onay almış bir kredi başvurusunun kesin onayı için bir takım belgeler talep ediliyor bankadan. Söz konusu belgelerden bazıları arkadaşlar standart iken bazıları gene bankalara göre değişmekte. İşte arsanın tapu fotokopisi, T C kimlik kartı, şube tarafından verilen doldurulması istenen bir başvuru formu var. Çalışma durumunu göstereceğiniz bir gelir belgesi var. Emeklilerden emekliliği gösteren belge isteniyor mesela. Tarla kredisi için çiftçiliği gösteren bir belge isteniyor. Tüzel kişiler için tabii ki farklı, işte vergi levhası, e, ticaret sicil gazetesi, son üç yıla ait bilanço gibi şeyler istiyor arkadaşlar. Ziraat Bankası, İş Bankası, T E B, Vakıfbank, Halk Bankası, Şekerbank veriyor bu krediyi. E, faiz oranlarını tabii ki değişmekte. E, arsa değerinin yüzde ellisi kadar kredi veriyor bazıları. Bazı bankalarda bu oran yüzde seksene kadar çıkabilmekte. O yüzden aslında e, bazı fırsatlar geliyorsa karşınıza bu fırsatları yakalamak için aslında güzel bir durum arkadaşlar. Özellikle işte bazı fırsatları kaçırmamak için e, bu noktada bu kredi devreye girebilir. E, sizlerin de aklında olsun arkadaşlar. Böyle bir prosedür var yani açıkçası. İlla çiftçi olmanıza gerek kalmadan bu şekilde bazı bankalardan uzun vadeli bir kredi çekebiliyorsunuz. E, Ziraat Bankası'nda otuz altı aya kadar var. Bazı bankalarda tabii ki farklılık gösterebilir bu arkadaşlar. Ee, özellikle T E B Bankası ve Ziraat Bankası üzerinden insanlar bu krediye çok fazla başvuruyor. Hesap kurdu üzerinde de arkadaşlar burada T C kimlik numaranız, mail ve cep telefonunuzla direkt başvuru yapabiliyorsunuz online olarak. E, fakat tabii dediğim gibi arkadaşlar kredi notu çok önemli. Yani kredi notunuz orta seviyenin bir tık üstünde olması lazım ee, iyi bir krediye başvurabilmek için. Umarım faydalı ve açıklayıcı bir video olmuştur sizler için. Kendinize çok iyi bakın. Herkese bol kazançlar, iyi yatırımlar diyorum. Görüşmek üzere.